Selamun aleyküm kahve ailesi.
Aleykümselam. Hayırdır Hüseyin? Eliniz boş gelmemişsiniz yine.
Al şu sanat eserini de as bir duvara. Ekmek teknen sanat görsün sanat.
Oo Hüseyin abi, kimin bu resim?
Uğurtan diye bir adamın. Gerçi ne olduğu da belli değil. Baksana şuna. Almış sebze meyveyi karşısına boyamış.
Hüseyin abim resim sanatına getirdiği açılımlarla ressam Uğurtan'ı kendisine hayran bıraktı. Uğurtan mest oldu.
Neyse Şükrü. Bırakalım şimdi sanatı da yılbaşı yaklaşıyor. Yılbaşı bizim için bir fırsat gecesi. Asım kaçta geliyor?
Neredeyse gelmek üzere abi.
Çay ver Yakup, hoşafından olmasın yalnız. Ne oldu Neco? İlk defa mı sanat eseri görüyorsun?
He, ilk defa görüyorum.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Selam. Oo Asım hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın Asım abicim? Misafirimiz var Yakup. Asım abimize çay ver. Ama hoşafından olmasın ha.
Gülme Neco.
Hüseyin, yılbaşı gecesi bana en az on bin adet midye lazım.
Merak etme Asım kardeş. On bin de olur, yirmi bin de olur, otuz bin de olur. El lezzetlisinden.
Hüseyin abim zamanında inşaat sektörüne değil de midye sektörüne girseydi şu an İstanbul'da en az elli tane şubesi vardı. Midyeci Hüseyin.
Neyse Şükrü, yanlış kariyer planlaması yüzünden yıllarımız geçti. Ama hala geç değil.
Evet abi, hala geç kalmış sayılmayız.
Anlaştık o zaman.
Anlaştık Asım kardeş. Bak Asım kardeş, yılbaşı gecesi. Hoşaf lazım olursa bizim Yakup çok güzel hoşaf yapar ha.
Hadi eyvallah.
Güle güle uğurlar olsun.
Ay, ay girmek. Ay.
Oğlum siz ne anlarsınız midyecilikten?
Ne var ki oğlum? Denizden çıkan kabukluymuş.
İçine Kadriye annenin yaptığı iç pilavını koy, sat. Midyecilik bizim işimiz. <laughs>
Şükrü doğru söylüyor. Başına otur, sabahlara kadar yiyebilirsin.
Evet abi, ben bir oturuşta yüz tane yiyorum. Yılbaşı gecesi kim bilir kaç tane yerim.
Kimse bilmez Şükrü. Herkes indi zanneder. Ama yılbaşı gecesinin vazgeçilmesi midye dolmadır. Midye dolma, yılbaşı gecelerinin gizli santraforudur. O kadar. Midyeler!
Oo.
Hadi Şükrü, midye çıkartmaya başlayalım.
Oğlum midye çıkarmak zordur. Size göre değil bu iş.
Oğlum biz sahil çocuğuyuz. Az mı teneke üzerinde midye yedik?
Oğlum on tane midye çıkarıp yedik diye havalara girmeyin. On bin tane midye çıkarmak kolay iş değil.
Yiğido, sen de gel bizimle.
Benim bonservisim Yakup abi de abi. O izin verirse seve seve yardım ederim size tabii ki.
Eder misin gerçekten?
Ederim abi. Yakup abiye sen bir sor.
Olmaz. Yiğido bana lazım.
Bana bak, bonservisi kaç paraysa veririz.
Olmaz. Çok işimiz var. Esnaf çay bekliyor.
Vay be, bir anda Talisca gibi oldum.
Şükrü, biz kendi işimize bakalım oğlum. Onu çıkartan on bini de çıkartır. Aslan gibi adamsın. Nefes de var, yürek de var, böbrek de var, ciğer de var. Aslanım benim be. Analar neler doğuruyor. Hadi gidelim Kadriye anneyle içli pilav anlaşmamızı borsaya bildirelim.
Bildirelim abi. Borsaya bildirmek bizim işimiz. Eyvallah Yakup.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.